Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı günler diliyorum. Evet. Yine güzel bir arazideyiz. Yine bir şeyler toplamaya geldik. Ama size önceden şöyle söyleyeyim, bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Bahsedeceğim arkadaş antioksidan, antimikrobiyel, antiülser, yani ülser için çok iyi, ağrı kesici, kalp, damar, böbrek ve kemik sağlığı için oldukça faydalı, kalsiyum oranı yüksek, potasyumu yüksek, A vitamini, B iki, C, K ve D maşallah alfabe gibi vitaminlere sahip. Bu vitaminler açısından çok zengin. Vücuttaki toksinleri temizleyici, idrar söktürücü, çok önemli prostat hastaları için özellikle. Sindirim sistemini düzenleyici, böbrekleri temizleyici, safra kesesindeki ve mesanede oluşan taş ve kum oluşumunu engelleyen, oluşanları da kolayca dışarı atılmasını sağlayan bir arkadaş. Astım ve saman nezlesi, bu iki hastalığı da tedavi edici özelliğe sahip. Gut hastalığına çok iyi geldiği söylenir. Prostat sağlığını korur. Cilde iyi gelir. Saç dökülmesini yavaşlatır. Hatta önler ve en önemli tedavisi de kanserde kullanılır. Kanser tedavisinde kullanılır. Çay ve çorba olarak tüketilir. Tabii en kolay çayını tüketmektir. Çorbasını da yapabilirsiniz rahatlıkla. Artık hayal dünyanızda nasıl isterseniz vitaminlerini yok etmeden o şekilde değişik şekillerde üretebilirsiniz. Çok özellikleri var değil mi? Nedir bu arkadaş? Şöyle söyleyeyim size. Bu arkadaşı tanımak için önce bir ipucu vereyim. Bakın hala arazideyiz. Maşallah yemyeşil her taraf. Çok güzel. Şöyle söyleyeyim bakın. Makasımız var. Toplamak için. Eldivenimiz var. O şekilde toplayacağız. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, o mudur? Ya Rabbim. Ya Rabbim inşallah. İnşallah. İnşallah diyorum şu kırlangıç otudur. Allah'ım ya Rabbim. Şu kırlangıç otuysa var ya, mükemmel bir ot. Bakacağız. Ona da bakacağız. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Önce şu videomuzu bir çekelim. Nasıl heyecanlandım ya. Nasıl heyecanlandım. Arkadaşlar videomuza gelelim. Ee, çayını ve yemeğini yaparız dedik. Toplarız dedik. Bu kadar üstün özelliklerine sahip bir bitki dedik. Bu nedir? Şöyle kameramızı güzel bir yere yerleştirelim.
Evet, yerleştirdik. Ve otlarımızı şöyle kadrajımıza alacağız. Evet, geldi mi kadrajımıza? Geldi. Kamerayı güzel bir yere yerleştiremedim ki rüzgar sallıyor, yıkacak. Toprak çok yumuşak burada. Şöyle koyalım. Hı, burası iyi. Neymiş bu otumuz arkadaşlar? Isırgan otu. Isırgan otunu kamerada görülüyor mu bilmiyorum. Herhalde görünüyor. Şu şekilde eldivenle uçlarından şu şekilde keserek topluyoruz. İsterseniz bunu kurutup çayını yapabiliyorsunuz. İsterseniz çorbasını yapabiliyorsunuz. Şöyle yaklaşalım biraz daha, tam içlerine girelim. Evet. Kameramızın azizliğine uğradık. Toprak çok yumuşak, durmuyor. Şöyle. Allah Allah, Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ben o zaman kamerayı sabitlemeden elle beraber keseyim. Makasla beraber şu şekilde. Ben sonra toplarım. Kesiyoruz. Şöyle kesiyoruz. Bunları gölgede, kesinlikle güneşte değil, gölgede kurutuyoruz. Eğer çay olarak tüketeceksek. Fakat yemek olarak yapacaksak asla ve asla, bu biliyorsunuz, şunda şöyle kılcal e, yapıda boru gibi tüyler var. O tüyler aynı sülüklerin dişi gibi insanların eline girdiği zaman çok rahatsız ediyor. E, onlardan kurtulmak için bunu alıyoruz. Bir süzgece, metal bir süzgece, ben öyle yapıyorum. Daha önceden sıcak suyun içine sokup çıkarıyordum. Artık sokup çıkarmıyorum. Çünkü vitaminleri gitsin istemiyorum. Bazı bitkilerin vitaminleri sıcak suya sokup çıkardığın zaman o sıcak suyla beraber yok olup gidiyor. Şöyle. Evet, ne yapıyoruz bunu? Bir süzgeç, metal bir süzgeci tencerenin üzerine koyuyoruz. Şöyle geçelim. Tencerenin içine su koyuyoruz. Ve metal süzgecin üzerinde kapakla kapattıktan sonra Kaynatmaya başlıyoruz. Bu buhar bunu tamamen yumuşatıyor ve bunun hiçbir şekilde vitaminleri asla yok olmuyor ve bu şekilde rahatlıkla tüketebiliyorsunuz. Yemeğini yapmak için diyorum. Çayını yapmak içinse gölgede, sadece gölgede kurutuyorsunuz. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar. Isırganın şu anda tam zamanı. Ben şu anda kameranın azizliğine uğradığım için düzgüncene çekim yapıp toplayamadım. Şimdi kesiyorum. Daha sonra da toplayacağım. Evet, ısırgan otu arkadaşlar. Isırgan otunun tam zamanı. Isırgan otunu asla kaçırmayın. Ve burası ot bakımından çok zengin bir bahçe. Sanki botanik bahçesi. Bakın mesela burada neyimiz var? Yılan otlarımız hala mevcut. Arkadaşlar, bunu size çok samimi olarak söylüyorum. Test edilmiş, onaylanmıştır. Birçok bitkisel ilacı, daha doğrusu daha önceden de defne yaprağı da şey defne tohumu söylemiştim size. Onu dahi şu anda unutun. Unutun. Yani tamam, o da şeydir, e, ilaçtır hemoroid açısından. Fakat yılan otu var ya, yılan otu, yeminle söylüyorum. Yok böyle bir mucize ya. Ya bu denenmiş, denenmiş, yaşanmış ve test edilip onaylanmış bir bitkisel tedavi. Yılan otunu bulabiliyorsanız, şu anda bitmek üzere zaten son zamanları. Lütfen deneyin. Muhakkak deneyin. Yılan otu sizi hemoroid sıkıntısından emin olun çok kısa zamanda kurtaracaktır. Evet arkadaşlar. Bu videoma burada son veriyorum. Şimdi ben ısırganları toplayacağım. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.